Hanım bugün sana bir çay servisi yapayım dedim.
Ay teşekkür ederim.
Vallahi çaylar hazır. Buyurun. Hmm. Pek de geri geri uğraşıyorsun ya, dur bakalım hayırdır inşallah.
Ee, dur bakalım. Dur bakalım Mustafa.
He.
Yaşındadır yaşında, keçe kulak başında.
He. Ana. Allah.
Ne oldu Mustafa?
Ne bileyim hanım, niye bekletiyorsun ki beni?
Bir dur.
He. Allah.
Dolapta bekmez, yala yala bitmez.
Allah.
Ayşecik cik cik, Fatmacık cik cik. Zeliha sen bu oyundan çık.
Allah Allah. Ee?
E böyle işte.
E be, hanım ben seni böyle bekletiyor mu çayını?
Hangisini alayım? <laughs> Bekletmiyor mu?
Oo hanıma ya. Ya yapılır mı bu hanım ya?
Sen bana ilk defa çay yapıyor getiriyorsun ya.
E onun için. E, o zaman bir daha yapmam ben de sana çay.
Onun için ben de bitirmeyeceğim. <laughs> Yaparsın. Niye yapmıyorsun? Ben sana devamlı yapayım, sen de bana yaparsın.
E?
Hadi alayım neyse çayımı.
Vallahi billahi de.
Hadi teşekkür ederim. Şekerimi de atayım.
Afiyet olsun.
Biraz beklettim ya Mustafa, kusura bakma.
Vallahi pek bekledik. Bu kadar olmaması lazım aslında. Oh ne güzel hadi.
Sana bir şaka yapayım dedim.
Vay anam.
Onun için beklettim Mustafa seni.
Vallahi billahi.
Şaka yapmak için. Hadi karşılıklı içelim çayımızı.
Vallahi. Neyse içelim hadi canım hadi. Vay anasını. Neyse içelim.
Çayı da pek güzel demlemişsin ha. Pek de güzel çıkmış.
Ya bu işi yaparım ben hanım. Bu çay işini severim ben biliyorsun.
Bak.
Yaparım ha.
Çay işini.
Ama bir daha yapmayacağım sana. Beni oyaladın hanım.
Niye? Bir şey mi dedim?
İşte. E baksana yok yok yala yala bekmez bilmem ne.
Ne güzel kötü bir şey mi?
Ya şunda ya bunda keçe kulak başında. Zeliha sen bu işi bilmiyorsun, bu oyundan çık bilmem ne.
Çık.
Oho tantana tuntana. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hadi ben de teşekkür ederim. Eline sağlık. Çayın da güzel olmuş.
Afiyet olsun.